Merhaba arkadaşlar, ben Tahmine Sürücü, size çokgenleri anlatacağım. Çokgenler, çokgenin tanımını yapalım. Bir düzlemde birbirinden farklı ve herhangi üçü doğrusal olmayan A bir, A iki, A üç gibi n tane, n bu arada üçten büyük olmak zorunda, noktayı ikişer ikişer birleştiren doğru parçalarının oluşturduğu kapalı şekillere çokgen deniyor. İç bükey konkav çokgenler, bir çokgenin bazı kenar doğruları çokgeni kesiyorsa bu tür çokgenlere iç bükey çokgen deniyor. Görüldüğü üzere. Dış bükey konveks çokgenler, kenar doğrularının hiçbiri çokgeni kesmiyorsa bu çokgenlere deniyor. Dış bükey çokgen yani. Görüldüğü üzere. A, B, C, D, E noktalarına çokgenin köşeleri denir. Komşu iki köşeyi birleştiren A, B, B, C, C, D, D, E ve E, A doğru parçaları çokgenin kenarlarıdır. İç bölgede kenarlar arasında oluşan açılara çokgenin iç açıları denir. İç açılara komşu ve bütünler olan açılara çokgenin dış açıları denir. Köşeleri birleştiren kenarlar haricindeki doğru parçalarına köşegen adı verilir. Bu arada elemanları saydık. Dış bükey çokgenlerin özellikleri, iç açıların toplamına bakalım. Dış bükey bir çokgenin n tane kenarı var ise iç açıların toplamı n eksi iki çarpı yüz seksen dereceden bulabiliyoruz. Üçgen için mesela üç eksi iki çarpı yüz seksen, o da bir çarpı yüz seksenden yüz seksen derece olduğunu görüyoruz. Dış açılar toplamı bütün dış bükey çokgenlerde dış açıların toplamı üç yüz altmış derecedir. Köşegen sayısı en kenarlı dış bükey bir çokgenin bir köşeden n eksi üç tane köşegen çizebilir. En kenarlı dış bükey bir çokgenin içerisinde bir köşeden köşegenler çizerek n eksi iki adet üçgen elde edebiliriz. Köşegen sayısında kenar sayısı, kenar sayısı eksi üç bölü iki şeklinde bulabiliriz. Düzgün çokgenler bütün kenarlarının uzunlukları eşit ve bütün açılarının ölçüleri eşit olan çokgenlere düzgün çokgen denir. Görüldüğü üzere eşkenar üçgen düzgün çokgendir. Kare de düzgün dörtgendir. Şekildeki düzgün altıgende olduğu gibi düzgün çokgenlerin köşelerinde daima bir çember geçer. Bu çembere çevrel çember diyoruz. Düzgün çokgenlerde eşit sayıda kenarı birleştiren köşegenler birbirine eşittir.
Altıgende A C A E'ye, o da B D'ye eşit. Yedigende A D A E'ye, o da C F'ye eşit. Kenar sayısı çift olan düzgün çokgenlerde karşılıklı kenarları paraleldir. Altıgende görüldüğü gibi B A D E'ye, A F C D'ye, E F C B'ye paralel. Kenar sayısı tek olan düzgün çokgenlerde karşı kenara çizilen dik karşı kenarı ortalar. Köşeden kenarın ortasına çizilen doğru parçası kenara diktir şeklinde de ifade edebiliriz. Beşgende görüldüğü gibi A H dik indirilmiş, C D'yi ortalamış. En kenarlı düzgün bir çokgende bir iç açı n eksi iki çarpı yüz seksen bölü n'den bulabiliriz. Konveks çokgenlerin dış açılarının toplamı üç yüz altmış olduğundan düzgün çokgenin bir dış açısı üç yüz altmış bölü kenar sayısıdır. Düzgün çokgenin alanı en kenarlı düzgün çokgenin bir kenarı A ve iç teğet yarıçapı R ise alanı n çarpı A çarpı R bölü ikidir. En kenarlı bir düzgün çokgende bir kenarı gören merkez açı üç yüz altmış bölü n, bu açının aynı zamanda dış açı olarak da bulduğumuzu öğrendik ve çevrel çemberin yarıçapı R ise çokgenin alanını n çarpı r kare çarpı sin alfa bölü iki. Düzgün altıgende altı tane eşkenar üçgenden oluşuyor. Bir kenara A dersek altı çarpı A kare kök üç bölü dörtten bulabiliriz. Dörtgenlerin genel özelliklerine bakalım. Bir dörtgende komşu iki açının açıortaylarının oluşturduğu açının ölçüsü diğer iki açının ölçülerinin toplamının yarısına eşittir. Görüldüğü üzere bir dörtgen, bir dörtgende karşı iki açının açıortayları arasındaki dar açının ölçüsü diğer iki açının ölçüleri farkının mutlak değerinin yarısına eşittir. Köşegenleri ve köşegenlerin arasındaki açısının ölçüsü bilinen dörtgenin alanı A B C dörtgeninde A C ve B D köşegen uzunlukları ile A biliniyor. Alanı bir bölü iki çarpı A C çarpı B D çarpı sin alfadan bulabiliriz. Köşegenleri birbirine dik olan dörtgenlerde ise bir bölü iki çarpı A C çarpı B D çarpı sin doksan bir olduğunu biliyoruz. Bu formülü uygulayabiliriz. Köşegende doğruları birbirine dik ise bir bölü iki çarpı A C çarpı B D Köşegenleri ve köşegenlerin arasındaki açısının ölçüsü bilinen iç bükey dörtgenin alanı A C ve B D köşegenleri ile köşegen doğruları arasındaki A biliniyor ise A B C D iç bükey dörtgenin alanı bir bölü iki çarpı A C çarpı B D çarpı sin alfa. Köşegenleri dik kesilen dörtgenlerin kenarlarının arasındaki bağlan-, bağıntı A B C D dörtgeninde A C diktir B D'ye görüldüğü üzere köşegenleri dik olan dörtgenlerin karşılıklı kenarlarının karelerinin toplamına eşittir. A'nın karesi, C'nin karesi toplamı B'nin karesi ve D'nin karesine eşittir. Köşegenleri iç bükey, köşegenleri dik iç bükey dörtgende, dörtgenlerde ise karşılıklı kenarlarının kareleri toplamı eşittir. A B C D dörtgeninde A'nın karesi, C'nin karesi toplamı, B'nin karesi ve D'nin karesinin toplamına eşittir. Dörtgenlerde köşegenlerin ayırdığı alanlar A B E ve A D E üçgenlerinin yükseklikleri eşit olduğundan alanların oranı tabanların oranına eşit olacak. Dörtgenlerde kenarların orta noktalarının birleştirmesiyle oluşan paralel kenar, A B C D dörtgeninde kenarların orta noktalarını birleştirerek oluşan K L M N dörtgeni paralel kenardır. Paralel kenarların alanı dörtgenin alanının yarısına eşittir. Görüldüğü üzere K L eşittir M N, o da B D bölü ikiye. Köşegenleri dik kesen dörtgenlerde kenarlarının orta noktaları birleştirilerek elde edilen dörtgen dikdörtgendir. B D ve A C dik ise K L M N kenarlarının orta noktaları ise K L M N dikdörtgendir. Teşekkürler arkadaşlar.